Katil İsrail her şey vurdu. 110 şehit, 5 ev nasıl?
Bir insan olmamızın, Müslüman olmamızın bir zorunluluğu, bir gereği var. Kesinlikle bunu unutmadan hareket etmek gerekiyor. Kudüs'e, Orta Doğu'yu hep okuyorduk, merak ediyorduk. Kavgayı yerinden gördük. Ondan sonra o hevesimi hatırlıyorum. Kim Filistin hakkında konuşuyorsa ya cehaleti ortaya çıkar ya bilgisi.
Arkadaşlar ne yazık ki Türkiye'de maalesef çok insanlar bir iftira, bir yanlış algı çok söylüyorlar ve paylaşıyorlar. Bir bankacı, bir taksici ve diğerler insanlar nerelisin diyorlar. Filistinliyim diyorum. Cevap veriyorum. O Filistinlisin kardeşim benim. Filistin, Türkiye kardeş. Çok seviyoruz sizi ama neden Filistin toprağı sattınız ya? Hemen. Niye Filistin toprağı sattınız diyor. Bu arkadaşlar tamamen iftira. Tamamen dezenformasyon. Çünkü nasıl sattık? O kadar direndik. O kadar şehit verdik. Hala vazgeçmedik. Satsaydık niye direniyoruz zaten? Niye mücadele ediyoruz? Arkadaşlar bu tamamen iftira. Siyonistler bile, Yahudiler bile, ben yıllardır, 20 yıldır gazeteci olarak çalışıyorum. Siyonistler bile hala hiçbir kanıt göstermedi bu konu için. Yani bir sözleşme, bir bilgi, yok. Filistin işgal edildiği zaman o zamandaki katil İsrail Başbakanı bir açıklama yaptı. Nekbe şahitleri, yani büyük felaket günü şahitleri Filistin'i gören, yani Filistin'de yaşayan insan, Filistinliler ve bu katliam şehitlerine ölecek. Ölecekler. Gelen nesil, yani Filistin'de yaşamayan nesil, büyük felaket gününü yaşamayan nesil Filistin'i unutacak. Öyle bir açıklama yaptı Golda Meir. Peki elhamdülillah her gelen nesil giden nesilden daha mert, daha dirençli. Çok iyi direniyorlar. Her gelen nesil giden nesilden. Çok şükür. Onun için biz şimdi soykırıma rağmen hala Filistin'deyiz. Hala Gazze'deyiz. Hala soykırımdan kaçmadık.
Nasıl gelen nesil Filistin'i unutacak? Çok şükür tam ters. Filistin'i daha iyi bir şekilde Filistin'i tuttuk. Ve çok şükür Filistin'i unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. 1948 yılında Arap ordular dedi ki siz gidin ve bir hafta sonra döneceksiniz çünkü biz savaşacağız. Ordular olarak, devletler olarak, ama ne yazık ki yalan söylediler bize. Evet, gittik, anahtar aldık ama hala dönmedik. Yeni de aynı tehcir, aynı nekbeyi yaşamak istemiyoruz. Ve kardeşlerimizi ve torunlarımızı yaşatmak istemiyorum. Ben buradayım. Filistin'deyim. Gazze'deyim. Sonuçta ne olabilir? Sonuçta ne olabilir? İki seçeneğimiz var. Ya zafer ya şehadet. Sonuçta bu. Filistin halkı böyle arkadaşlar. Gazze'li arkadaşlarınız böyle.
Doktor Zahir Elbek'e konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de okulumuz mezunlarından Avukat Mustafa Eminoğlu Bey'in soykırıma katılan çifte vatandaşlar hakkında yürütülen hukuki süreçleri konu alan konuşmasını dinleyeceğiz. Avukat Mustafa Eminoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Tabii soykırıma katılan çifte vatandaşlar, özellikle benim çalışma bu dönemde bunu seçtim ama öncesinde bir giriş yapmak istiyorum. Çok kıymetli bir hazirun var. Hukukçu meslektaşlarım. Birkaç yıl sonra hepimiz aynı adliyede, aynı akademide, aynı kürsüde yan yana omuz omuza görev yapacağız. Bizim bir insan olmamızın, Müslüman olmamızın bir zorunluluğu, bir gereği var. Kesinlikle bunu unutmadan hareket etmek gerekiyor. 2017'de ben de aslında üniversitedeyken Filistin'e gittim. Bir arkadaşla tamamen kendi şeyimizle, gayretimizle Kudüs'e. Orta Doğu'yu hep okuyorduk, merak ediyorduk. Kavgayı yerinden gördük. Ondan sonra o hevesimi hatırlıyorum. Hocam burada tek tek arkadaşlara anlatıyoruz. Muazzam bir heves yani, çünkü kavganın göbeğiydi. 2017'de Esbat Kapısı direnişi vardı. Yani dünyanın tüm objektifi gözleri yine oradaydı. Beytül Makdis'in, yani Filistin'in insanlığın kalbi ve bereketin merkezi olduğunu orada müşahede ettim. Kim Filistin hakkında konuşuyorsa ya cehaleti ortaya çıkar ya bilgisi. Zira Birçok gördüğümüz isimler Filistin hakkında konuşurken saçmalıyorlar. Bu da ülkemizdeki Filistin bilgisinin ne kadar düşük seviyede olduğunu, ne kadar alt seviyelerde olduğunu gördük. Bu üniversite zamanlarında özellikle ya bizden daha ileri vardır, biz bilmeyiz, hocalarımız, abilerimiz, ablalarımız bilir düşüncesi hepimizde yaygın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Birçok şey yapılmıyor. Ancak siz yaparsanız yaparsınız. Kudüs Hukuk diye bir ekip kurduk. Bunu da kurarken de yalnızca tweet atmak, slogan etmek, işte duygusal motivasyonlarımızla hareket etmenin yeterli olmadığını gördük. Yine aslında Ankara Hukuk'tan çekirdek bir 3 kişi, 5 kişi, daha sonra tüm Türkiye'den, işte Van'dan var, Urfa'dan var, İstanbul ağırlıklı, Londra'dan bile avukat arkadaşımız var. Bir ekip olalım istedik. Zira birlikte bunu gündemimize getirmezseniz kaybolup gidiyor. Sizler için de öyle. Meslek hayatınızda eğer bununla irtibatlandırmazsanız böyle romantik bir aktivite, duygusal bir heves olup gider. Filistin davası yeni değil, 7 Ekim'de başlamadı. Daha dün Nekbe'ydi. Filistinler için acı taraf, İsrail için devlet kurmanın tarafı. Aslında Gazze soykırımının aynısı Nekbe'de de oldu. 77 yıl önce de oldu. 77 yılın değişen süreçte umut vermek açısından bunu vurgulamak lazım. Filistin direnişinin güçlenmesidir. Evet, İsrail hala soykırım yapıyor. O zaman da yaptı. Tek tek işte hocamız bahsetti. Köyleri, 675 köyü boşalttı. 675 yerleşim birimini sürdü, Gazze'ye sıkıştırdı. Gazze'deki 2 milyon 300 bin nüfusun %75'i Gazze'li değil. Şimdi 48 Filistin toprakları dediğimiz İsrail'in hakim olduğu ve kimsenin hukuken de aslında itiraz etmediğimiz 67 sınırlarında bir Filistin hayalini kuruyoruz ya, İtiraz etmediğimiz bölgedeki kişilerdi. Bu mücadele bugünlük değil ve yarınlık da değil. Yani bu mücadele uzun soluklu bir mücadele. Bunu düşünerek bunun uzun soluklu olacağını, bir maraton koşusu olduğunu içimize iyice sindirerek hareket etmemiz gerekiyor. Birçok ben de arkadaşlarım vardı. Anlık heveslerle, küçük duygusal motivasyonlarla, çok krizlerle, gece ağlamalarla, gündüz haykırmalarla ama sürdüremedi. Ve asıl olan da sürdürmektir. Sürdürmek için de bir planınız olması gerekiyor. O nedenle öncelikle zihni bir hazırlık. Zihni hazırlık yapılmaksızın tüm yaşadıklarınız boşa geçer. Zihnen hazır olmak zorundasınız. Gazze'liler zihnen hazırdı. Gazze'liler hala direnebiliyorlarsa, 588 gün diyoruz, hala direnebiliyorsa zihnen o hazırlıklarının tam olduğunu gösteriyor. Ancak ne yazık ki bizim toplumumuz zihnen hazırlık değil. Buna çok basit bir örnekle bizim toplumumuz daha ilkokulu bitiremedi. Biz onlara Kudüs hukuku olarak türev integral anlatmaya çalışıyoruz. Biz temel seviyede daha çalışmamız lazım. Temel seviyede inşa etmeksizin ben buraya gelip soykırıma katılan çifte vatandaşlar diye konuşsam Çok etkilenmeyecektiniz. Çünkü temel seviyemiz yoksa üzerine inşa edemeyiz. Yani ilkokulu bitirmediysek, boykotu yapamıyorsak, eylemlere katılım düşükse, temel okumaları yapmadıysak üzerine inşa edemeyiz. Maalesef Türkiye ölçeğinde de bunu müşahede ediyoruz. Temel okumalarımız çok zayıf. Bununla ilgili olarak zihni hazırlığın bir parçası 3 temel noktada hareket etmek gerekiyor. Bir, Filistin kitaplığı. Herkes azmedip kazmedecek. Eğer buradaysak, vaktimizi buna ayırıyorsak bir Filistin kitaplığı evimizde oluşturacağız. Okuduk okumadık. Okuyalım en güzeli ama okumasak da bir Filistin kitaplığı, Beytül Makdis Kudüs kitaplığı. 2. Filistin'le ilgili eylemlere katılım. 3. Filistin'in haberlerini takip etmek. Kudüs'ün, Filistin'in haberleri. Ve bunu da şöyle, şu motivasyon, niye yapıyoruz? Filistin bizim toprağımız değil. Değil, uzak. Bak orada ölüyorlar. Şu an biz bunu konuşurken hastane bombalıyor. Sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Hukuk hastane bombalanmasını, bırakın hukuku, uluslararası tüm şeyi, hastane bombalanmasını engelleyemedi. Gazze özelinde hala ısrarla tüm hastaneleri bombalıyor. Yani bu aslında muazzam bir rezalet göstergesidir. Uluslararası Adalet Divanı'nın, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarına rağmen geri adım attıramıyoruz. Bir katkı olarak Zahir Hoca'ya, sadece hukukla hiçbir şey olmaz. Sadece medyayla hiçbir şey olmaz. Temel mesele silahtır, askeri, etkin ve caydırıcı güçtür. Biz bunlarla birlikte koordineli olarak üst üste bina inşa edebiliriz. Sadece silahla da olmaz. Moğollar geldi, yıktı, gitti. Moğolları anan var mı? O yüzden hukuk ve medeniyetin inşası hem medya, hem hukuk, hem toplumsal, hem ve askeri etkin ve caydırıcı güçle olabilir. Biz kendi mevzimizi bulmamız gerekiyor. Kendi mevzimizi. Bu meseleyle ilgili kendi toplumsal ve vicdani sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Bunu bir, insan olduğun için, iki, Müslüman olduğun için, üç, İsrail'in hedefinde olduğun için. Bugün aslında İsrail uzmanlar da diyor Gazze'deki bu etkisizliği diğer ülkelerde de yaşanacağını, İsrail'in yayılma politikalarında çok rahatlıkla devam ettirebileceği yönünde özellikle radikal sağcıların ifadeleri var. Ne demek bu? Yarın aslında İsrail'in Anadolu'yu da hedef aldığı, biz 7 Ekim öncesi hep söylüyorduk ama tam inanamıyorduk kendimiz bile, bir gerçeklik karşısındayız. Yani aslında Hamas, oradaki Gazze'liler bizim ön cephemiz. Yani sana da yarın saldıracak. Bu 2 kere 2 4. Bunda şüphesi olan var mı? Hala şüphesi olan varsa kendi kendine gülebilir. Milliyetçiyim diyorsa zaten kendi ülkesi için, ailem için diyorsa kendi ailesi için, kendi toprağı için bu cepheyi inşa etmesi gerekiyor. Herkesin kendi mevzilerini inşa etmesi gerekiyor. Bunun için de zihni hazırlığı lazım. Sonuç olarak şunu diyebiliriz. Türkiye-İsrail çifte vatandaşlığı olgusu oldukça yerleşmiş bir şey.
Tarihsel arka planı var. Burada çok titiz bir şekilde, yani antisemitik şeyle dayanmaksızın insanlığa karşı suç işlendiği, soykırım suçu işlendiği özelinde çalışmalar yapmak lazım. Türkiye, İsrail çifte vatandaşlarının, bu katılan kişilerin de vatandaşların çıkartılma prosedürlerinin işlenmesi mümkün. Ancak özellikle kanunlardaki düzenlemelerle orada da bir noksanlık var. Yani gönüllü askere katılan çıkartılıyor ama çok açıkça olmalı. Soykırım, insanlığa karşı suç gibi şeyler işletildiğinde takdir yetkisiyle atılmalı. Vatandaştan çıkartılmaları mümkün. Ceza hukuku yönünden de incelemesiyle Adalet Bakanı talebiyle bu yargılamaların soykırım ve insanlığa karşı suç özelinde yargılamaların yapılması mümkün. Burada önemli olan nokta etkin ve tam bir soruşturma. Zira soykırımın ispatı kolay değil. Ancak kendileri sosyal medyada paylaşımlarıyla açıkça beyan ediyor. Yani takip edin demem çok önemli. Takip edin. Zira mesela daha geçen hafta işte bu Cinsiyet Öğrenme Partisi diye Gazze'de bomba atıyor. Bombanın rengi mavi çıkıyor diye İsrail askeri video çekiyor. Yani aslında çok vahşi, nazist bir şey. Burada da her bir ayrı ayrı başlık ama hepsini değerlendirmek lazım. Nazizmin devamıdır Siyonizm. Hitler ideolojisinin devamıdır diyerek bitirebiliriz. Teşekkür ediyorum.
Avukat Mustafa Eminoğlu'na konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Bugünkü toplantımızın sonuna geldik. Şimdi hediyelerini konuşmacılarımıza takdim etmek üzere.
Hocam buraya.
Şuraya.